Günaydın, günaydın. Muhteşem bir gün diliyorum. Şöyle mendilimi de göstereyim. Ay ay ay. Bugün Bloomberg'de müthiş bir yayın yapacağız Eğitim Merkezi programında. Bakalım sevecek misiniz? Herkese nasip olmaz. İzleyebilenler olacak mı? Evet, gözlerimizi açıyoruz. Güne zenginliğin 5 öğesiyle başlıyoruz. İnanılmaz boğazlarım şiş. Kusura bakmayın, böyle yutkunacağım ara sıra. Hatta Ebru Hanım bir çay bir şey verin ya, sıcak bir şey. İnanılmaz şişti boğazım. Hediyeleri nelerdir? Demek ki böyle konuşmak istiyorum, konuşamıyorum. Konuşmak istiyorum, konuşamıyorum. Louise Hay'in muhteşem bir kitabı var. Hastalıkların, rahatsızlıkların psikolojik nedenlerini söylüyor. Orada boğaz ağrısı bu. Konuşmak isteyip ama konuşamadıklarınız var. Bilmem anlatabiliyor muyum? Dün zaten bir paylaşım yaptım. Yıkıldı her yer. Evet. Biliyorsunuz müfredat değişti. Onunla ilgili bir şeyler yazdım. Vallahi artık başımıza ne gelirse. <laughs> Oh, ben gücüm, ben parayım, ben kontrolüm, ben farkındalığım, ben yaratıcılığım, ben gücüm, ben parayım, ben kontrolüm, ben farkındalığım, ben yaratıcılığım, ben gücüm, ben parayım, ben kontrolüm, ben farkındalığım, ben yaratıcılığım, ben farkındalığım, ben gücüm, ben kontrolüm, ben yaratıcılığım, ben parayım, ben parayım, ben kontrolüm, ben gücüm, ben yaratıcılığım, ben farkındalığım, ben farkındalığım, ben kontrolüm, ben parayım, ben gücüm, ben yaratıcılığım. Evet, ikinci egzersizimiz, pardon, ikinci egzersizimiz Gary Douglas amcamızın mantrası: hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Dün bununla ilgili bir şey yaşadık. Bir arkadaşım var, sürekli olumsuz. Bir şey söylüyorum, hayat çok zor. İşte şu çok zor. Ben de başladım yazmaya. Ya yürüyebiliyorum, çok kolay. Ondan sonra nefes alabiliyorum, çok kolay. Alya Kuş hoş geldin. Ondan sonra araba kullanabiliyorum, benim için çok kolay. İşte merdiven çıkabiliyorum, benim için çok kolay. Yemek yiyebiliyorum, benim için çok kolay. Çok kolay, çok kolay, çok kolay yazdım işte. Ondan sonra tamam ben mesajı aldım dedi. Arkadaşlar zor zor derseniz zor olur.
Ama hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir derseniz de inanın hayatın tümü size kolaylık, neşe ve ihtişamla geliyor. Ben bunun canlı örneğiyim yani. Hiç uzağa gitmenize, uzağa bakmanıza gerek yok. Ben buradayım. Her gün sabahta sizlere bunları iletmeye çalışıyorum. Bilinçaltı da tekrarla öğrendiği için her gün sabah tekrarlıyoruz. Evet! Gözlerimizi açtık zenginliğin 5 öğesiyle. Değiştire değiştire söyledik. Parmaklarımı dediğim gibi ben kullanıyorum. Siz ister kibrit çöpü kullanın, ister kürdan kullanın, ister raptiye, ister başka iğneler kullanın. Çubuklar yapanlar, ay ne kadar güzel kartlar yapanlar, kartları değiştirenler. Zenginliğin 5 öğesiyle çok eğlenceli, çok keyifli bir kitlemiz var burada. 2000 kişiyiz. Her gün sabah ne yapıyoruz? Zenginliğin 5 öğesiyle başlıyoruz. Üstüne Gary Douglas amcamızın, elin Amerikalısının mantrasını söylüyoruz. Rahatlayana kadar arkadaşlar lütfen bu videolar sadece 1,5 dakika. Siz istediğiniz kadar lütfen devam edin. Hiçbir böyle işte şu kadar sayı bu kadar sayı yok. Üçüncü egzersizimiz süper sorular. Ben her gün sabah şu sorularla başlıyorum. Güne fayda olsun diye de sizlerle paylaşıyorum. Her gün paylaşıyorum. Her gün tekrar ediyorum. Çünkü bilinçaltı tekrarla öğreniyor. Artık Ebru Hanım da öğrendi. Değil mi? Ebru Hanım yokken Filiz Hanım var. Filiz Hanım yokken Selma Hanım var. Herkes öğreniyor. Alya Kuş geldi. Tuğba Hanım yolda. Bugünün hediyeleri nelerdir? Günaydın. Bugünün mucizeleri nelerdir? Bugün ben kimim? Hangi ihtişamlı maceraları yaşayacağım? Bugün finansal realiteme en çok katkıyı kimler verebilir? Bugün ben kimlere katkı olabilirim? Kimlerden katkı alabilirim? Evet, 4 numaralı egzersizimiz bizim bu grupları açma sebebimiz. Açık ve net söyleyeyim. Çok çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Bundan 6 ay önce kendimi çok yalnız hissediyordum. Artık mentörler kafi gelmiyor. Artık sıkılmıştım böyle YouTube videoları izlemekten, şundan bundan kendimi geliştirmek için. Evet, yine kitap okumaya devam ediyorum. Yine bu tarz videolar seyrediyorum. Ama hayatımda sizler gibi güzel insanlar var. Sizler gibi güzel insanlarla çevriliyim. O zaman şükran egzersizinin anlamı benim için 1000 kat artıyor. Bakın 2000 kişiyle hep birlikte teşekkür ediyoruz. Nasıl mı? Oh, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Nefes alabiliyorum, teşekkür ederim, gezebiliyorum, dolaşabiliyorum, yürüyebiliyorum, yiyebiliyorum, içebiliyorum. Oh, tadını alabiliyorum. Bakın aylarca Covid'de Şu kahvenin, suyun tadını alamadık arkadaşlar. Dolayısıyla tad alabilmek. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Annem hayatta. Teşekkür ederim. Onun duasını alabiliyorum. Teşekkür ederim. Onunla mutlu olabiliyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Mucizevi bir ailem var. Teşekkür ederim. Ailemden de yakın gördüğüm dostlarım var. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Onlarla mucizevi bir ilişkim var. Teşekkür ederim. Mucizevi bir işim var. Teşekkür ederim. İşimle çocuklara katkı olabiliyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Beşinci egzersizimiz sorular egzersizi. 1'den 5'e kadar bir sayı tutun. Ebru Hanım bugün kaç? 5. 5'i tutmuş bugün. <laughs> Hadi bakalım. Bakalım gülüyor o da, hoşuna gidiyor ama değil mi bu oyun senin de? Evet evet, güzel, evet. 1'den 5'e kadar bir sayı tutuyorsunuz arkadaşlar. Ben burada gözümü kapatıyorum. Bakın burada defterim var. Şimdi açacağım. Gözlerim kapalı. Bir sayı seçeceğim. 1 numaralı soruyla güne başlıyoruz. Şu anda içinde bulunduğum durumu ön sezilerimi kullanarak en faydalı hale getirmem için neler mümkün? Bunu şöyle durumlarda kullanıyorum. Bir şey geldi başınıza. İşinizle ilgili, işte sevdiğiniz insanla ilişkinizle ilgili, sosyal hayatınızla ilgili, kariyerinizle ilgili artık aklınıza ne geldiyse. Lütfen böyle bir durum var mı? Önce bunu bir numarayı seçenler, lütfen bu mesaj sizedir. Tabii ki hepimiz soralım. Ama özellikle bir numarayı seçenlere geliyor. Lütfen onlar daha da dikkatli düşünsün. Daha dikkatli düşünsünler. Şu anda içinde bulunduğum durumu ön sezilerimi kullanarak en faydalı hale getirmem için neler mümkün? Maşallah be, hoş geldin ya. Yine deri ceketini giymişsin. 15 yaş gençleşmişsin. <laughs> Kızmıyorum sen böyle deri...
Sen olmazsan ben hiçbir enerji alamıyorum gerçekten.
Dur. Enerji alamıyor musun ben olmayınca? Şu güzelliğe bak.
Asıl suratı sen.
Maşallah. Maşallah. Adı gibi maşallah. Evet. 2 numaralı soru. Bugün ben olmamın anlamını en iyi şekilde fark edebilmem için hangi güzellikler bana yardımcı olabilir? Bugün ben olmamın anlamını en iyi şekilde fark edebilmem için hangi güzellikler bana yardımcı olabilir? Şimdi ben olmamın anlamı. Şimdi biz ne yapıyoruz? Egzersizlerimizden bir tanesi süper sorular egzersizi. Orada diyor ki Üçüncü soruda bugün ben kimim? Hangi ihtişamlı maceraları yaşayacağım? Bugün sizin kendiniz olmanıza kimler izin veriyor arkadaşlar? Ve siz bu insanlarla mı çevrilisiniz? Lütfen etrafınızda yaşadığınız 5 kişi oluyor zaten genelde. Hadi bilemediniz 10 kişi vardır. En sosyalim, işte her gün çok fazla insanla görüşüyorum diyen insan bile en fazla 20 kişiyle çok fazla vakit geçirebilir. Bir saatten fazla vakit geçirebilir. Siz kimlerle bir saatten fazla vakit geçiriyorsunuz günde ve onlar sizin kendiniz olmanıza ne kadar izin veriyor? Muhteşem bir soru. Evet, 3 numaralı soru arkadaşlar. Tripodumuz da yamuluyor, yenisini alacağız artık, belli oldu. 3 numaralı soru: hayatımda neleri çöplüğe dönüştürdüm? Nelerden vazgeçemiyorum? Bunlardan vazgeçersem bana açılacak olan sonsuz olasılık ve fırsatların ne kadar farkındayım? Muhteşem bir soru arkadaşlar. Lütfen bunu hepimiz soralım. Ya biz hayatımızda neleri çöplüğe dönüştürdük? Tekrar soruyorum. Hayatımda neleri çöplüğe dönüştürdüm? Nelerden vazgeçemiyorum? Bunlardan vazgeçersem bana açılacak olan sonsuz olasılık ve fırsatların ne kadar farkındayım? Arkadaşlar bazen bedenimizi çöplüğe dönüştürüyoruz. Ne bulursak yiyoruz. Benim böyle çevremde insanlar da var, arkadaşlarım da var. Ya arkadaş her şey üst üste ayrı ayrı yenir mi? Yargılamıyoruz. Şükürler olsun yiyebiliyor. Ama bedenini çöplüğe dönüştürdüğü için şikayet etmeye başlıyor. Şikayet şeytanın arkadaşıdır. Bunu not alın. Güzel bir söz, Can Uysal sözü. Şikayet şeytanın arkadaşıdır. Siz ne kadar şikayet ederseniz zihniniz o kadar bıdır bıdır konuşmaya devam eder. Çözümlere odaklanmak yerine şikayete odaklanır. O yüzden siz lütfen çözümlere odaklanın. Bir problem varsa da onun da bir hayır olduğunu düşünün. İkincisi, bedenini çöplüğe dönüştürenler, ilişkilerini çöplüğe dönüştürenler var. Böyle toksik ilişki, toksik ilişki diyorlar ya, şu an çok böyle popüler. İşte bunlar nasıl oluşuyor? İlişkisini adam çöplüğe dönüştürüyor. Nasıl dönüştürüyor? Bütün gün yaşadığı böyle rahatsız olduğu, negatif elektriklendiği her şeyi karşısındaki insana yüklüyor. Bu sadece sevgiliniz, eşiniz diye düşünmeyin. Arkadaş ilişkilerinizde de bunu çok sık yaşıyoruz. Dayanamadım. Soruyu devam ettirdim. Şimdi bir soru daha gelsin o zaman.
4 numara, yargısız, yalansız izin verme, alıp kabul etme evrenine farkındalık ile geçebilmem için şimdi neler mümkün? Şimdiye kadar bir durdunuz arkadaşlar. Şimdiye kadar çok insanı yargıladınız. Bak biraz bir şey içtim, hemen boğazım sıcak bir şey içince rahatladı. Daha az yutkunuyorum. Yargısız, yalansız izin verme, alıp kabul etme. Şimdi bir şeyler söylüyoruz. Birilerini yargılıyoruz. Dün ben mesela yaptım böyle. Allah'ım dedim, siz influencer'sınız. Eğitim influencer'ları öyle şeyden 5000, 10.000 bilmem ne şeyi yapıyorum Antalya'da. Öteki İstanbul'da bilmem bir şey semineri veriyorum. Anne babaları, günaydın müdürüm hoş geldin. Alıyorum demesi kolay. Hadi bakalım müfredat açıklandı diyorlar. Neredesiniz lan? Bir tane yorum yapmaz mı ya bir insan? Hiçbiri bir tane yorum yapmadı arkadaşlar. Bunların tek geçim kaynağı sosyal medyada influencer olarak anne babalara destek olmak güya diye ben yargıladım, yargıladım. Terzi kendi söküğünü dikemezmiş. Ben diyorum ki ya bunlar niye konuşmuyor? İşte bunlara insanlar bu kadar. Ya kardeşim sana ne? Adam konuşmuyorsa konuşmuyor. Diyorum ya işte daha geç farkına varıyoruz. Ben 2 saat sonra yargıladığımın farkına vardım ve dedim ki abi çok şükür ya, biz elimiz kalem tutuyor, defterimiz var, bilgisayarımız var. Oturalım yazalım. Eksik gördüğün şeyler mi var müfredatla ilgili? Otur yaz kardeşim. Otur yaz. Adamlar açmış. Demişler ki bir de siz eksik gördüğünüz bir şeyleri yazın diye biz size önceden açtık demişler. Ya çok şükür, buna da şükür. Bunu da demeyip direkt de koyabilirler dedim. Şükran enerjisine geçtiğimde bir rahatladım, bir rahatladım, bir rahatladım. Ama o geçen 2 saat, 2,5 saat, şimdi bütün bu influencerları inceledim ya, orada işte bu boğaz ağrısı oluştu. Resmen hissediyorum ama ne soğuk bir şey içtim, ne soğukta kaldım. Hiç alakası yok. O anlatamadığım an. Şimdi ne yapıyoruz? İşte biraz fiziksel bir şeyler okuyoruz. Biraz şükran duygusuna geçtik. Kendimizi böyle tedavi ediyoruz. 5. soru. Kullandığım kelimelerin gücünün ne kadar farkındayım? Bu farkındalık hayatıma hangi sonsuz olasılıkları çağırır? Ya işte diyorum size tevafuk var, tesadüf yok. Al sana soru. Kullandığım kelimelerin gücünün ne kadar farkındayım? Bu farkındalık hayatıma hangi sonsuz olasılıkları çağırır?